Ben uykudayken mi yaptım bu kadar?
Evet canım.
Bulamadın mı bir kameraman kendine şekerim?
Bulamadım şekerim.
Benim çektiğim videolara da millet bahane buluyor. Çok oynuyor, çok zıplıyor bu. Hakikaten ne kadar şiş duruyor yanağı. Ama resimde de öyle.
Evet bak.
Biraz gölge mi <laughs> versen ne yapsan? Şuradan alttan yandan. Aa, fotoğrafında da hakikaten çok şiş duruyor ya. Tombik yanaklı bu. Ne yapalım? <laughs> Malzemesi böyle.
Biraz Photoshop.
Photoshop olur mu ya o kadar?
Birazcık azalttım işte.
Yeni yıl hediyeleri böyle oluyor demek ki hayatım.
Evet. Yalnız ben insanlarda bir şeye kızıyorum. Şimdi sevgililer gününde de hep böyle son anlara getiriyorlar.
Ha, onu çok iyi dedin ya. Yani şeye karar veriyorlar. Son dakikada sanki bunu hazır alıyorlarmış gibi.
Yani bu kadar önemli bir hediyeyi son ana bırakmasın insanlar.
Aslında bu elle yapılıyor. Evet. Hakikaten son ana bırakıldığı zaman hem kendileri paniğe düşüyorlar. Bir de 40 tane dil döküyorlar. Ay yetişir değil mi? Geç olmaz değil mi? <laughs> Oysa gecenin kaçı oldu? Saat şu anda 11'e 25 var. 11'e 25 kala
Hala uğraşıyoruz.
resim ne uğraşılıyor? Evet. Zamanında verilseydi zamanında yapılırdı.
Hayatım şuna bir bak Bakalım. Şunu kapat.
Nilüfer Hanım tamam galiba bitirdiniz. Sahibini arayalım gelsin.
Arayalım.
Öf, süper oldu tatlım be. Tamam bir dakika.
Şimdi gelecek çocuk.